Abone olmayı unutmayın lütfen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolye yapıyoruz. Bunun için bir kap, bir kaşık un, bir kap su ve istediğimiz kadar gıda boyası. Hamur yapıyoruz su ve un ile. Daha sonra içine istediğimiz renkli gıda boyasını koyuyoruz. Ve eğer sıvı görünüyorsa biraz daha un koyabilirsiniz. Ve istediğiniz kadar gıda boyası boca edebilirsiniz. Daha sonra keskin bir şeyle, mesela çay kaşığı gibi kalp veya başka bir cisim oluşturabiliriz. Oluşturduktan sonra ocakta alt üst olarak pişirmeye çalışıyoruz, yani ısıtıyoruz. Ve daha sonra kürdan geçiriyoruz. Burada misinemizin koyulacağı yerin yeri belirlenmiştir. Daha sonra buradan ipi geçiriyoruz.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Daha sonra